Başkanım, emeklilik demişken şimdi emeklilikte yaşa takılanlar mevzusu e, çözüldü ama bugün bana onlarca hatta yüzlerce mesaj attı arkadaşlar.
Evet.
sekiz Eylül doksan dokuz sonrasında iki binlere adalet diye bir platform var tabi biliyorsunuz. Kademeli emeklilikten bahsediliyor.
Evet.
Burada bir haksızlık olduğu yönünde de bir dile getirelim, buyurun.
E zaten açık. Yani şimdi açık değil mi bu? Siz doksan dokuz yedi Eylül öncesindekilere E Y T'de süre sınırı koymadan bir emeklilik hakkı veriyorsunuz. E sekiz Eylül'de işe başlayana ne yapacaksınız şimdi? Yani kademeli bir geçiş sağlamadığınız müddetçe bir grubu memnun ediyoruz derken düşman kazandığınız diğer gruplar düşmanca tavırlarıyla karşılaşırsınız. Yani nasıl kademelendireceksek mutlaka kademelendireceğiz. Yoksa öyle bir uçurum olacak ki yedi Eylül'de emekli olanlarla sekiz Eylül'de işe başlayanlar, yani yedi Eylül doksan dokuzda işe başlayıp emeklilik hak edişiyle e, alanlarla sekiz Eylül'de başlayanlar arasında yaklaşık on sekiz sene fark olacak emeklilik yaşı itibariyle.
Evet.
Şimdi böyle bir böyle bir bunu anlatabilecek, anlaşılabilir bir uygulama değil bu.
Ciddi yıllar.
Bunun için diğerlerini de kademeli olarak bu işe dahil etmek gerekir diye düşünüyoruz.
Evet. Evet, yani geçtiğimiz günlerde de Sayın Bakan da bu konuda sanıyorum onların genel başkanına yaptığı bir açıklama var. Bir çalışma olduğuna dair e, yapacakları bir mitingden de bahsediyor arkadaşlar. E, İnşallah kısa zamanda güzel müjdeler olur diyelim bu kademeli emeklilik noktasında.